Dik koordinat düzleminde merkezi orijinde ve yarıçapı üç birim olan bir çemberin iç bölgesinde olup eksenler üzerinde olmayan koordinatları tam sayı olan kaç nokta vardır? ÖSYM'nin bazen böyle valla benim de açıkçası sevmediğim ama ÖSYM'nin ilginç bir şekilde bazen sorduğu soru tarzı. O yüzden hani içimiz rahat etsin bakalım, sonra e, hani çıkar çıkmaz ayrı bir şey, biz üzerimize düşeni yapalım sorusu bu. Merkezi orijinde şöyle bir çemberimiz. Gördüğün gibi yarıçapı üç birim. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Bir kere buralar zaten üç, üç, işte şurası eksi üç, burası böyle eksi üç. Koordinatları tam sayı olan. Şimdi tabii ki eksenler üzerinde olmayacak demişiz. O zaman şuna dikkat edeceğiz. bire bir olur. bire bir bunun içinde. Neye dikkat edeceksin? Bir kere merkezin e, çember üzerindeki bir noktaya olan uzaklığı daima gördüğün gibi üç birim. O zaman bulduğumuz noktaların koordinatlarının kareler toplamının karekökü şöyle diyelim. A B sıfıra sıfır olan uzaklığı nasıl bulunur? A kare artı B karenin karekökü. Bu ne olmalı? üçten küçük olmalı. Tamam mı? Kriterimiz bu. Dolayısıyla bir bir verebilir miyim? Veririm. ikiye bir verebilir miyim? Veririm. üçe bir verebilir miyim? Hayır, veremem çünkü o zaman bak geçiyor. Sonra yine bire iki verebilir miyim? Evet, verebilirim. Bir de burada ne var? iki iki değil mi? O da bak ne oluyor? dört, dört daha sekiz. Evet, yine karekök sekiz içeride kalıyor. Dolayısıyla bu aslında birinci bölge için geçerli. Bunun bir de koordinatlarının eksilisi artılısı olduğu için aynı mantık ikinci bölgede de geçerli olmayacak mı? Örnek eksi bire bir, eksi ikiye bir, eksi bire iki, eksi ikiye iki. Haliyle üçte de aynı şey, dörtte de aynı şey. Dolayısıyla birinci bölgede bulmamızın sayesinde bunları dört ile çarparsak toplam on altı nokta elde edeceğiz. E şıkkı. Koordinat düzleminde köşe koordinatları A, B ve C olan A B C üçgeninde A C kenarına ait kenar ortayın uzunluğu on yedi birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada tabii ki bir e, üçgen rastgele çizebiliriz. Analitik düzlemde illa çizmeme gerek yok. A eksi bire bir, sonra B iki sekiz, C üç A artı bir eksi bir. Böyle yaptık. O zaman bir kere nereye ait? A C'ye ait. Kenar ortay ne olacak? Köşeden çıkıp kenardan geçecek ve kenarı ikiye bölecek. Bu sayede A üç A dört A yarısı iki A. bir eksi bir sıfır. O zaman burası iki A'ya sıfır oldu. Doğal olarak kenar ortayın uzunluğunu şimdi artık kullanacağız ya. Ne demem lazım? iki A eksi ikinin karesi artı sekizin karesi eşittir on yedinin karesi. O zaman iki nokta arasındaki uzaklık yardımıyla iki A eksi iki tabii ki sekiz, on beş, on yedi üçgeninden on beş de olabilir ama koordinat sistemindeyiz. Negatif de olur. Eksi on beş de olur.
Bu tarz böyle denk geldiği zaman hemen özel üçgen yorumu kullanabilirsin. Sayısal olarak o imkanı sağlıyor çünkü. Haliyle buradan A on yedi bölü iki veya buradan bakarsak A eksi on üç bölü iki toplamları da iki gelecek D şıkkı. Dik koordinat düzleminde A B C D karesinin A ve C köşelerinin koordinatları aslında bir nevi sana neyi vermiş oluyor tabii ki. A, B, C, D sıralı çizdiğimiz zaman orada köşe koordinatlarını verdiği zaman bak köşegene de dair yorum yapabilirsin. beşe eksi bir artık C eksi bire yedi gördüğün gibi işte burada gördüğün gibi köşegen uzunluğu tamam. Ne demiş? Karenin köşegenlerin kesim noktasının karenin bir kenarına olan uzaklığı. Köşegenlerin kesim noktasının karenin bir kenarına olan uzaklığı nedir? Muhteşem üçlüden dolayı bak karenin bir kenarının yarısıdır. Haliyle o zaman önce köşegen uzunluğunu bulalım. İki nokta arasındaki uzaklıktan beş eksi eksi bir altının karesi. yedi eksi eksi bir sekizin karesi. Buradan ne oldu? on oldu. Doğal olarak köşegen birbirine ortalar beş, beş gelir. kırk beş kırk beş doksan üçgen olacağı için burada doğal olarak A'da ne gelecek? beş bölü kök iki gelecek D şıkkı. Dik koordinat düzleminde O A B C ikizkenar yamuğu. Bak hemen o ikizkenar yamukta şunu bir atlamayalım. Uzunluk sorusu en nihayetinde. İkizkenar yamukta alt ve üst parçalar birbirine eşit olacağı için şöyle bak apsis altı birim. Sonra şuraya A dersen buraya A. E, hatta şöyle yapalım. Şurasının toplam uzunluğu sekiz. Buraya A diyeyim. Buraya sekiz eksi A yazayım. Yamuğun alanı. Hemen bir bilgi. Şimdi normalde dümdüz şunu düşünebilirsin. Özel bir şey yapmadım bak. Üst taban sekiz eksi A. Alt taban sekiz artı A. Bölü iki çarpı yükseklik nedir? altı. Buradan da bak A'lar gitti zaten. sekiz çarpı altıdan kırk sekiz geldi. Bu birinci yol. İkinci yol da öyle çok aman aman bir şey değil ama bazen kurtarıcı oluyor özel yamuk yorumlarında. İkizkenar yamukta şu kenara kadar, daha doğrusu şu yüksekliğin ayağına kadar olan yer köşeden O A olsun. Buranın uzunluğu çarpı yükseklik de bize yamuğun alanını verecektir. Böyle bir bilgi. Bunun ispatı ne? Çok basit. Tabii ki burada sen alıp şu üçgeni buraya taşıdığında gördüğün gibi oluşan dikdörtgenin alanıyla yamuğun alanı aynı. Sadece ikizkenar yamukta kırmızı parçaların eşliği sayesinde evet x çarpı h da alandır. O yüzden burada da hemen şunu diyebilirdin. A zaten hocam yüksekliğin ayağına kadar olan kısım zaten bana sekiz verilmiş. Yükseklikte altı verilmiş. sekiz çarpı altıdan kırk sekizdir yamuğun alanı B şıkkıdır.
Burada ekstra özel hiçbir şey yapmayacağız aslında. Ee, soruda benden A, C, D, B'nin alanını istiyor. Benzerlik. Dikkat et bak. O C, C A'nın üçte biri. Yine O D, D B'nin üçte biri. Benzerlik oranı ne olur? bir bölü dört. Alan oranı ne yapar? bir bölü on altı bunun karesi. S ise tamamı nedir? on altı S. Aşağıya ne kalır? on beş S. Doğal olarak on altı S doksan altı ise tabii ki ne diyeceğiz? S on beş, şey S pardon altı, S on beş nereden çıktı? Şey on beş S söylerken. Doğal olarak buradan da on beş S ne yaptı? doksan birim kare. Bunu aslında hani biraz sadece şöyle ara bir hatırlatma olsun diye. Sonrasında çünkü hem uzunlukta hem analitikte benzerliğe doğru devam ediyoruz. O benzerlik yorumları da asla bitmeyecek bizim için. Ara bir hatırlatma, yolumuza devam. Dik koordinat düzleminde O A B eşkenar üçgeni x ekseni boyunca ok yönünde dört birim kaydırıldığında O A üssü B üssü üçgen elde ediliyor. Yukarıdaki şeklin çevresi otuz birim olduğuna göre boyalı üçgenin çevresi, boyalı sarı boyalı üçgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi biz zaten bir üçgeni böyle dört birim ötelediğimiz zaman aslında bak dört birim ötelediğimizde O O üstüne dört birim gelmiş oluyor. Sonra işte başlangıçta A noktası buraya dört birim gelmiş oluyor. Sonra şu eşkenar üçgenin bir kenarına A diyelim. Neden eşkenar üçgen dedim? Zaten ötelediğimiz zaman açı değişmeyeceği için yine bak sarı üçgen de bir eşkenar üçgen. Haliyle burası dört artı A. Şurası A, A, A olacak. O zaman burası dört, burası dört. Sonra yine burası dört artı A. Şeklin çevresi o zaman şöyle bakalım. E, dört artı A, dört, dört artı A, dört, dört böyle geldi. O zaman kaç tane dört var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmi dört o zaman buradan yirmi dört. A kaç tane var? Şurada bir tane, burada bir tane, burada da bir tane. yirmi dört artı üç A eşittir otuz. Demek ki A buradan iki. Sarı bölgenin çevresi de altı oldu. C şıkkı. Şimdi soruda bir kere X ve Y eksenine teğet olmasının amacı bizim için ne olacak? Merkezi mesela A'ya A olsun. Bizim için aslında önemli bir durum olmuş oluyor burada. Büyük çember için konuşuyorum. Merkez A'ya A, tamam mı? O zaman sen çemberin üzerindeki bir noktayla merkezi birleştirirsen yarıçap değil mi? Yarıçap ne çıktı? A. Yani soruda tek bilinmeyen var. A eksi ikinin karesi artı A eksi dördün karesi eşit oldu. Yarıçap A olduğu için A kareye. İki nokta arasındaki uzaklık. Bu yüzden A kare eksi dört A artı dört artı E, a kare eksi sekiz a artı on altı eksi sol tarafa atayım. A kare eşittir sıfır. A karelerden bir tanesi gitti. Buradan a kare eksi on iki a artı yirmi eşittir sıfır oldu. Bu sayede a eksi iki çarpı a eksi on eşittir sıfır oldu. A on ve iki geldi. Şimdi şöyle güzel de bir durum var. Aslında biz sorunun cevabını bulduk. Niye biliyor musun? Çünkü soruda küçük çemberde de aynı yorum var. Bak buraya mesela B, B diyeyim. Yine böyle. Bu sefer ne olacak? B eksi ikinin karesi artı B eksi dördün karesi eşittir. Yine yarıçapı B dediğim için B kare ya. Buradan da çarpanlarını ayırdığım zaman iki tane değer gelecek. Birisi B iki, birisi on. Neden? İşte bu şekilde eksene teğet olup, x eksenine ve y eksenine teğet olup iki tane çember varmış. iki dört noktasından geçen birisi büyük, birisi küçük. Birinin yarıçapı on birimmiş, diğerinin yarıçapı iki birimmiş. Mevzu bu işte. Böylece artık bu büyük çemberin merkezi bak ona on oldu. Sorsaydı eğer küçük çemberin de merkezine ne diyecektim? ikiye iki. Yani dediğim gibi o yüzden normalde bunu yaptım. Ama bunu yapsam yine aynı şey. Haliyle buradan merkez, e, merkezi sormuyor. X ekseninden uzak nokta nedir? Çap üzerinde şöyle dik olacak ve en uzak noktamız da çap üzerindeki şöyle bir K noktası. Doğal olarak buranın da apsisi yine A. Ordinatı çap olduğu için on artı on yirmi. Koordinatlar toplamı otuz, D şıkkı. Önce şunu bir düşünelim soruda. Bir e, noktamız var, köşe noktamız üçgende. Sonra ağırlık merkezi var. Köşeden çıkan ve e, kenar ortayların kesim noktasından geçen doğrumuz nedir? Kenar ortayın üzerindeki olan doğrudur. Doğal olarak sen bunu devam ettirdiğin zaman şöyle bir O B C üçgeni diyelim. Tabii ki O K ne olur? Kenar ortay. Bunu söyleyeyim. Bu birinci yorum. İkincisi, bir üçgenin diklik merkezi kenar ortayının üzerinde olursa ne olur? Diklik merkezi neydi? Yüksekliklerin kesim noktası. Örnek şöyle bir P noktası diklik merkezi. E köşeden çıkıp diklik merkezinden geçen doğrunun adı ne? Yükseklik. Bir yükseklik kenar ortaysa ne olur? O üçgen ikizkenar olur. İşte bu soruda da dikkat etmen gereken mevzu buydu. Bir köşe orijin. Sonra ağırlık merkezi sekize sıfır. O zaman köşeden çıkıp ağırlık merkezinden geçen şöyle bir O N doğrusu kenar ortaydır. E, bu sayede üçgenin kenar ortayı, harf vereyim şöyle bir göstereyim. B C kenarının kenar ortayının on iki birim olduğunu gördüm. Sonra şu apsis e, K ordinat sıfır olduğuna göre x ekseni üzerinde olacak. Doğal olarak bu ikizkenar bir üçgen olacak. Çünkü şöyle düşün. Bir yeşil nokta, buna P diyeyim. P noktası diklik merkezi. Köşeden çıkıp diklik merkezinden geçen doğru ne olur? Gördüğün gibi böyle ikizkenar üçgeni getirir bana. Yükseklik olduğu için kenar ortay yükseklikse aynı zamanda açıortaydır. Üçgen ikizkenardır. Şimdi burada kenar ortayın ben artık en azından sekiz artı dörtten on iki olduğunu biliyorum. Diklik merkezi nerede bilmiyorum ama en azından diklik merkezinin x ekseni olması sayesinde üçgeni ikizkenar gördüm. Ve kenarları tam sayı olan bir üçgen elde edeceğiz. Şimdi aslında mevzu ne, bak orada göstereyim. Şu kenar, fark ettin mi? on ikinin karesi artı a karenin karekökü. Bu kenar on ikinin karesi artı a karenin karekökü. Şu kenar iki a. Şimdi şu ifade ne çıkmalı? Tam sayı. Çünkü soru bize ne demiş? Kenarlar tam sayı. Bir dik kenarı on iki olup hipotenüsü tam sayı olan üçgenimiz ne var? İlk akla gelen, hem de çok büyük olmayacak, beş, on iki, on üç. Bir dik kenarı on iki olduğu halde hipotenüsü on üçten daha küçük olan bir özel dik üçgenimiz var mı? Tam sayılı. Yok. O zaman ne oldu bak? Gerçekten burası on üç. Haliyle burada artık A buradan beş oldu. Yine bak on üç, işte A beş. Demek ki üçgenimizin bir kenarı on geldi, bir kenarı on üç, diğer kenarı on üç. Çevresi de en az otuz altı oldu tam sayı olmasından yararlanarak. Dik koordinat düzleminde sıfır altı ve sekize sıfır olan iki tane köşesi olan üçgenin iç açıortayları K noktasında kesişmektedir. K B bölü K A oranı kaçtır? Şimdi hemen bakalım Y eksenimiz ve X eksenimiz, bunları böyle analitik düzlemde kullanacağımız şekilde X ve Y ekseninde noktalar vermiş. O yüzden hemen analitik düzleme başvurdum. altı, sıfır altıdan geçen bir köşe, yine sekize sıfırdan geçen bir köşe ve şöyle bir üçgenimiz. Ee, bir köşesi orijin zaten, bir köşemiz A noktası, bir köşemiz de B noktası. İç açıortayları K noktasında kesişiyor. Daha önce söylemiştim, yine söyleyeyim. Bir üçgenin iç açıortayları bir K noktasında kesiştiğinde ve bu üçgen dik üçgense şöyle güzel tarafı var. Merkezden iç açıortayların kesim noktası neydi? İç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezi de böyle hakikaten bir durum var. Çemberde hani analitikten önce olduğu için rahatlıkla söyleyebilirim. Hakikaten ne oluyor bak. Burada gördüğün gibi merkezden kenarlara indirilen dikmelerin uzunlukları eşit oluyor. Dik üçgen özelinde burada bir kare çıkıyor. Bu yüzden dik üçgen olması güzel. R, R, R. Sonra bak burası altı eksi R. Burası sekiz eksi R. Hipotenüs zaten ne? on. Doğal olarak bak kenarlara indirilen dikmeler eşit olduğu için açıortayda sonuçta buraya K diyelim. A K nedir? Açıortay. A K açıortay olunca kollar eşit altı eksi R. Sonra bak B K açıortay, o zaman kollar eşit sekiz eksi R. Ne çıktı? Burada gördüğün gibi on dört eksi iki R eşit oldu. Ee, ona. R buradan ne çıktı? iki. Soru bizden ne istiyor ama? K B'nin K A'ya oranını istiyor. Yapalım. Şimdi dikkat et lütfen. Burada artık ben R'yi iki buldum mu? Evet. R iki olduğuna göre altı eksi ikiden ne oldu? dört. A K uzunluğumuz bu sayede şu üçgendeki Pisagor'dan on altı dört daha yirmi tabii ki ne oldu? iki kök beş A K uzunluğumuz. Sonra gelelim K B'ye.
R burada zaten iki. sekiz eksi R'den burası ne oldu? altı. Bu yeşil üçgende Pisagor yaptığımız zaman ne oldu? otuz altı dört daha kırk. Doğal olarak o da iki kök on. K B uzunluğu. İşte bunlar gitti. İkiler. Kök on ile kök beş sadeleşti. Kök iki oldu. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı.